Jandarmaya haber vermemiz lazım Kemal.
Sen burada bekle. İyi günler.
İyi günler.
Bayanı şehre götürebilir misiniz? Acil bir durum.
Olur abi.
Sağ olun. Seher! Karakola bırakırsanız.
Götürürüm abi.
Sağ olun. Kamyonet seni şehre götürecek. Hemen karakola git. Limana adam göndersinler, tamam?
Sen ne yapacaksın?
Ben de oradan limana gideceğim.
Tamam hadi.
Seher. Yine oyun oynamaya kalkma sakın.
Saçmalama Kemal. Orhan beni de öldürmeye kalktı. Kaçmasına müsaade edecek değilim. Hadi.
Teyze. Teyze. Halide Hanım. Ya bu adamlar kim? Bir konuş, bir anlat. Ne istiyorlar senden ya?
Ramazan hiçbir şey yok. Ben halledeceğim, tamam mı?
Ya nasıl bir şey yok Halide Hanım ya? Yürü jandarmaya gidiyoruz. Ev basıp kadın tokatlamak neymiş gösterteceğim ben o şerefsizlere ya.
Ramazan jandarmaya gidemeyiz. Bir daha jandarmaya bulaşamam. Bu adamlarla baş etmenin başka yolları var.
Sen bu Celal'i Esat'tan tanıyor musun Deze? Bu adamların Orhan'ı kaçırttın dedikleri de doğru mu ha Halide Hanım?
Bak Ramazan. Sen bu işe bulaşma. Tamam mı? Sen bu işe bulaşma. Duyduklarını da unut. Şimdi sana izahat verecek vaktim yok benim.
Lanet olsun, geç kalacağız.
Bu sefer gidiyoruz Serap. Anlaşıldı mı?
Gülizar.
Kabak ya.
Geliyorum. Geldim. Geldim.
Kabak. Senin kan grubun ne?
Bilmiyorum. Niye sorun ki?
Cemşir'in torunu rahatsızlanmış. Kan vermek lazım. Mahallede bir tek sana sormadık. Sen şimdi benden hastaneye gel. Doktorlar senin kanına bir baksınlar hadi.
Ben kan veremem.
Niye?
Ya kan veremiyorum, bayılıyorum.
Bayılır mısın? Tüh sana kabak ya. Tüh sana. Utan utan. Koskocaman adamsın ya. Bak ne diyorum sana. Ufak sebi bebe diyorum. Hayatı mevzu bahis diyorum. Hadi yürü.
Benim hayatım mevzu bahis Reşit.
E ne olur yani benden hastaneye gelsen, şu kanını bir versen ölür müsün?
Fena oluyorum. Ben kan veremem.
Tüh sana kabak ya. Ben seni var ya hiç böyle bilmezdim ha. Şu haline bak ya. Koskocaman kelli felli ilim irfan sahibi mübarek bir insansın ya. Yakışıyor mu sana?
Ya kan veremem diyorum. Anlamıyor musun?
Niye kan veremen? Niye? Niye?
Sabaha kadar içtim. Kanımda zehir dolaşıyor. Veremem.
He.
Ne diyeyim kabak ya, ne yapak? Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın kabak. Hadi eyvallah.
Seni de. Geldim Gülizar.
Gel.
Komutanım, Serap Hanım'la ilgili bir ihbar var.
Nedir?
Serap'ı Orhan kaçırdı.
Orhan Tofurcu.
Evet komutan. Acele edin. Onu limana götürüyor. Yurt dışına giden bir gemiye binecekler.
Oğlum, bütün devriyelere haber verin. Limana giden bütün yolları kapatsınlar. Derhal yola çıkıyoruz. Buyurun.
Emredersin komutanım.
Oğlum, sen de Seher Hanım'a evine kadar eşlik et.
Emredersiniz komutanım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.